Biz de yeni geldik arkadaşlar. Hemen her şeyimizi <laughs> daha koymadan şöyle bir ufak bir çekim yapayım dedim. Çünkü güneş e, batıya doğru giderken, yani bu taraftan batarken e, çok ışık yansıması oluyor. Öyle olduğu zaman da çekimler e, kötü gibi duruyor. Onun için e, güneş o tarafa geçmeden ben çekimlerimi yapayım ki e, izleyen arkadaşlarımıza sağlıklı görüntüler verebileyim istiyorum. E tabi o zaman gün batımını çekmek de çok güzel oluyor. Neden derseniz, e çünkü gün batımını da görmek de güzel bir şey. Yani böyle kızıllık oluyor. E, her ne kadar e, kameraya yansımasa da çok güzel oluyor. Domateslerimizden var ya Erenler.
Var var.
Şurada var, şuralarda var.
İyi işte.
Hey, yanlışlıkla biber elime geldi.
Biberler çok güzel görünüyor. Baksana. Geçen haftadan beri bayağı büyümüşler yani. Gerçekten güzeller. Arkadaşlar, haftada bir kere gelmemize rağmen gördüğünüz gibi böyle biberlerimiz maşallah çok güzel bir şekilde büyümüşler. Zaten şey yapıyorum, ee, mesela çok küçüklerini almıyorum. Genelde böyle büyük olanları alıyorum. Küçükleri de bıraktığım için e, haftaya geldiğimizde onlar da büyüyorlar. Öyle güzel oluyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir dalın üstünde maşallah on taneye yakın e, biber var. Şu haliyle bile böyle koparsanız çok güzel dolmalık olur bunlar. Top top olmuşlar çünkü. Gerçekten güzeller maşallah. Gerçekten emek olmayınca yemek olmuyor diyorlar ya, işte böyle bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur misali. Böyle yani. Tabii biz de haftada bir gün geliyoruz. Ne kadar bakabiliyorsak artık, ama o bile yani bunların bu kadar güzel olmasını sağlıyorsa her gün burada olsak demek ki <laughs> daha farklı, daha güzel şeyler olacak. İnşallah ilerleyen zamanlarda o da olur. Ara ara gelmektense hani gelip burada iki üç gün kalmak daha farklı olur. Gerçekten çok güzeller. Tabii bir hafta sonra geldiğimiz için böyle, ay arkadaşlar şu biberi bunu çektim size ama bir de şunu göstereyim. Bakın maşallah maşallah. Şöyle. Bazen e, çekerken arkadaşlar e, <laughs> hareketli olmuş olabiliyor yani. Bu da elimizde olmadan oluyor biliyorsunuz. Çünkü birini çekerken diğerini görüyoruz ya. Hemen hızlı bir şekilde o tarafa gidiyoruz. Zaman da kısıtlı olduğu için çekimlerimi biraz hızlı çekmiş olabilirim bazen. Kusura bakmayın. Ama elimden geldiğince böyle yavaş çekmeye çalışacağım sizin için. Böyle görünmesini sağlayacağım. Gerçekten bakın.
Şöyle. Çünkü ben bu çekimleri yaparken hem e, çalışırken, yani e, mahsullerimizi toplarken veya çalışırken, su sularken çektiğim için acil oluyor. O yüzden e, böyle koparmadan önce de size böyle bir çekim yapayım ki yakın mesafeden görün istedim. Maşallah. Şunun güzelliğine bakın. Dolmalık. Maşallah maşallah. Bazıları o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar.
Bir de şu şey bostan gibi olmuş ya.
Ne?
Salatalık.
Bir tanesini şeye tohuma bırakmıştım. Tohuma bıraktım. Yapacak bir şey yok artık.
Dev gibi olmuş ya.
Maalesef geç geldiğimiz için salatalıklarımız kocaman oluyor arkadaşlar. Hmm, maşallah. Şuna bak Hasan. Hasan.
Hı. Ha güzel. Çok güzel olmuş.
Aralarda kaçıyor.
Tohum ayırdığımız değil değil mi o? Değil.
Ha?
Tohum ayırdığımız değil değil mi?
O şurada.
O zaten o bayağı veriyordu o.
Aynen. Çok güzel. Arkadaşlar bakın maşallah.
Evet evet. Ben de ne istiyorum?
Arkadaşlar dolmalık biberlerimiz kaçtı. Şöyle maşallah bir haftada böyle küçük küçük oluyorlar. Üzerlerinde bayağı var ama küçükler.
Ha, beslenme dedin, koktu.
Oraya mı geldi ta?
Ha, vallahi da buraya geldi kokusu.
Evet, şurada fesleğen var.
Vallahi çok güzel kokuyor.
Bak geldi mi şimdi?
Vallahi da buraya geliyorlar.
Çok güzel kokuyor. Dokundum.
Evet.
Onun özelliği o zaten. Şurada biberler var ama küçük küçük ya.
Vallahi en güzel koku onda. Baya güzel geliyor.
Evet, çok, çok güzel kokuyor. Şunlar da böyle şey birer lokmalık.
Ha.
Hemen şunlar var ama acı mı tatlı mı bilmiyorum.
Sen biliyorsun. Ben valla acı yemedim için.
Güzel biberler çok ya. Uy, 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 uy.
Vay maşallah.
Bazen öyle bir oluyor ki hiç ummadığım bir biber kökeninde böyle şey oluyor. Arkadaşlar hiç ummadığınız bir biber kökeninden böyle kocaman biberler çıkıyor ya, sürpriz oluyor.